İyi akşamlar sevgili sağlık severler. Bugün yine ağzı tatlı dili ballı, ayağı kırk beş, karakteri yüz beş numara sevgili eşofmanlı Şevket hocamız bizlerle olacak. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk Nezaket. Sağlık severlere, <clears throat> fitness severlere sağlık aşılamak ne güzel. Bu duygu gerçekten inanılmaz bir duygu. Her hafta size yeni yeni şeyler öğretmek, yeni fitness hareketleri öğretmek, öğretmek benim için çok büyük bir duygu. Evet.
Tekrar hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Bugün yine zimba gibisiniz.
Evet, az önce Zimbabwe'den geldim. <laughs> Bu da benden size ufak bir espri olsun. Fitness neydi? Fitness emekti. Fitness neydi? Fitness sağlıktı. Fitness neydi? Fitness çalışmaktı. Her sabah yedi yüz yetmiş beşi mekik, yedi yüz yetmiş beşi şınav olmak üzere her sabah bütün egzersizlerimi yapıp programa katılıyorum. Tontiş olmak kader değil arkadaşlar. Tontiş olmak kader değil. <laughs> Bu arada arkadaşlar yeni kitabım olan Dumbbell'ları açarken kitabımda bu konuya büyük bir şekilde yer verdim.
Evet hocam, bu arada isterseniz yeni kitabın...
Buradan anlatıyoruz, buradan anlatıyoruz ey seyirciler, buradan anlatıyoruz. Fakat belki de bir yerlerde Ayten adlı bir bacımız bir kaşarlı dürüm gommekle meşgul. Ayten gömüyor, hiç utanmıyor. Ayten kaşarlı dürümü gömüyor. Ama bilmiyor ki o yediği kaşarlı dürüm ona e, <clears throat> kalori olarak geri dönecek. Sonra da o kaloriler ona basen ve göbek olarak geri dönecek. Ayten'in vücudu kan ağlıyor. Ayten'in akciğerleriyle al yuvarları feveran halinde. Kan ağlıyor resmen. Ayten'in ince bağırsağıyla kalın bağırsağı birbirine kenetlenmiş. Bu bağırsak kardeşler resmen kan ağlıyor. Birbirine kenetlenmiş Ayten'e artık yeme, artık yeme diyordu. Ayten durmuyordu. Ayten garsonu çağırıyor. Bana oradan bir künefe, üstüne de dondurma koy. Garson çocuk şaşkın. Künefenin üstüne dondurma olur mu diyordu. Ayten sen yine de koy diyordu. Ayten hızını alamayıp hızını alamayıp oradan bir künefe daha söylüyor. Garson çocuk resmen şaşkın bir şekilde Ayten'i seyrediyordu. Ee, Ayten beş dakika geçmeden hemen Ayten'in midesi alarm halinde. Soda, soda, soda. Yavrum kızım seni soda kazanına atsak da nafile. Sen iflah olmazsın. Fitness düşmanı kadın seni.
Canlı sorular.
Ay kim?
Hocam eski çıktı.
Yalnız orada gıybet oluyor yani işte.
Sun sun arkadaşlar, gıybet var.
Evet hocam, isterseniz sorularla devam edelim.
Göremiyoruz.
Evet, diğer sorularla devam edelim.
Buyurun.
Hocam, vitaminler var mı?
Vitaminler gerçek mi? Sual mi bu?
Hayır hocam, gerçek mi değil. Vitaminler var mı?
Sende yok. Sende yok. Orası kesin.
Bakın arkadaşlar, Twitter'dan yazıyorlar. Bu arada yeri gelmişken Twitter adresimizi de verelim. Eşofmanlı Şevket Aktire Eşofman. Buradan bana D M'ler, mention'lar geliyor. Burada yeni sorular soruyor. Hocam hep aynı programda hep aynı soruları soruyorsunuz diye. Biz de yeni arkadaşlar çağırdık, yeni sualler türetelim dedik. Evet.
Hocam, yani vitaminlere inanmamız şart mı?
Yani sen hala ısrar ediyorsun. Kızım ben burada Çince mi konuşuyorum ya? Geçen hafta da üç beyazdan uzak durun dedik. Afrika'ya yerleşen izleyicilerimiz olmuş ya.
Heh, hocam, yeri gelmişken üç beyaz dediğiniz A dört, atlet, tül perde değil mi?
Evet kızım, sen o üç beyazdan uzak dur. Hatta bir beyazın peşinden o ışığı görene kadar <clears throat> ilerle. Sonra da o kalın kafanı aha bu masaya vura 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 belki de bizi oksijen israfından kurtarırsın.
Tamam hocam, söylediklerinizi dikkate alacağım. Teşekkür ederim.
Evet canımızın içi hocam, biriciğimiz, canımız, tatlımız, balımız bizi engin ışığında aydınlattılar. Resmen yolumuzu gördük. Bir yolunu görmek isteyen seyircimize daha dönüyoruz. Buyurun.
İyi akşamlar hocam, hayırlı programlar.
Sağ ol canım.
Benim sorum sağlıkla alakalı.
Hmm.
Nefes almasak yaşar mıyız?
Harika.
Gerçekten çok merak ettim. Sen neden merak ediyorsun bu sorunun cevabını?
Hocam ben nefes alınca yoruluyorum. Yorulunca nefessiz kalıyorum. Ama yine nefes almaya devam ediyorum. Buna nasıl bir çözüm bulabiliriz?
Şimdiki beyin var ya beyin, hani sende yok. O beyin o vücutta olmayınca boşa devran ediyor o oksijen. Boşa devran edince de o oksijen yanıyor. Yani anlayacağınız bu arkadaş hala bir saf.
Teşekkür ederim hocam. Su içsem yarıyor. Ne yapmalıyım?
O önündeki de ödem değil mi?
Nasıl hocam?
Ya ne nasıl ya? Ya ne nasıl ya? Suda kalorin mi var ya? Ya suda kalorin mi var? Sen nasıl kilo alıyorsun ya? Saçma sapan sualler sorular soruyorsun ya.
Hocam ben suyu sade sevmediğimden içine kuyruk yağı katıyorum. Sorun bende değil, metabolizmamda.
Ya bir de metabolizma diyor ya. Ya bir de metabolizma diyor ya. Senin metabolizman bir dile gelse de biz de hakikati öğrensek.
Evet, teşekkür ediyoruz. Bir diğer soruya geçebilir miyiz hocam?
Hocam, ben sebzelere inanmıyorum.
Neden kızım, sen etis misin? Neden sebzelere inanmıyorsun?
E hocam, çünkü eğer sebzeler gerçek olsaydı ot yiyen inekler insan olurdu.
Gerçekten sen bunu söyleyince ben senin söylediğine inandım. Kızım sen bence sen insan değilsin.
Teşekkür ederim hocam. Başka sorum yok.
Zaten muhtemelen o beyninde ikinci bir cümleye de yer yok. Belli ki hiç yeni bir beyin.
Tamam hocam.
Evet, arzu ederseniz son bir soru daha alalım hocam.
Devam edelim, neyse ben sakin.
Hocam benim sorum şu olacaktı. Ee, sağlıklı ölmek için ne yapmak lazım?
Senin hemen ölmen lazım.
Ee, zayıflamak için önce kilo almak şart mı?
Hayır.
Son bir soru daha sorabilir miyim hocam?
Sor bakalım lütfen, doğru düzgün sualler soralım ya. Sabahtan beri saçma sapan sorular soruyorsunuz bana ya.
Damar damar üzerine binerse yeni bir damar dünyaya gelir mi?
Ya yeter vallahi yeter ya. Ya yeter, bu da beyin yorgunum ya. Sabahtan beri saçma sapan sualler sorup duruyorsunuz ya. Yeter ya, kal- kalbim sıkışıyor ya.
Evet hocam, arzu ederseniz egzersizlerle devam edelim programımıza.
Evet, biraz egzersizlerle devam etsek bizim için daha iyi olur. Şimdi arkadaşlar ayağa kalkıyoruz. Evet, şu şekilde alalım. Elimizi başımızın arkasına koyuyoruz ve hafif şekilde eğiliyoruz. Şimdi eğilelim arkadaşlar. Sonra hafif şekilde kalkalım. Ah! Nezaket fıtığım tuttu.
Hocam!
Hoca büküldü, hoca büküldü, bir yardım edin ya.
Evet hocam, son sözlerinizi programımıza veda ederken alabilir miyiz lütfen?
Evet arkadaşlar, haftaya görüşmek. Götürün oğlum, götürün. Tamam. İlgilendiğiniz için teşekkür ederiz. Hocam.